Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Lord Desibel kanalının sahibi Lord Desibel. Bugün sizlerle efsane bir haber paylaştım. İlk gizemlim çıktı. Herhalde parantez içinde yazarım ama bu video çok kısa olacak. Şimdi size şey diyorum. İlk Max karakterimi yapıyorum bu videoda. Gördüğünüz gibi bulun bir tane yıldız gücü eksik. Ondan sonra dükkanda ise bulun o kabadayı yıldız gücü var. Ben en çok o yıldız gücünü istiyorum. Şimdi Furkan'la birlikte yoğun uğraşlar sonuçta savaş gününü de size göstereyim. Görüyorsunuz. Kastık, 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 kastık. Bir eksi yedik. O eksileri yemeseydik şu anda daha önce de neyse dediğim gibi epey fazla oynadık, oynadık, oynadık. Ve sonuna kupa yolunu da bitirdim. Artık nasıl yani hesap on dört bin beş yüz üç kupa. Şimdi sizle birlikte bunu alıyorum. bin liramız gelsin. Güzel. bin liramız oldu. Gördüğünüz gibi şimdi dükkandan ise o yıldız gücünü alıyorum. İlk Max karakterimizi yapıyorum. Ve buradan <laughs> Furkan'a teşekkür ediyorum. Çünkü kupa kasmamı sağlayan tek kişi oydu.
Rica ederim.
Başka kişiyle oynadım mı? Oynadım. Ömer Faruk Keşi, onu da buradan silahıma. <laughs> Ömer'le de oynadıydım. Onunla da kupa kastım. Furkan'la da kastım. Yani kupa yolunu tamamen bitirdim. Şimdiki hedefim ise tüm karakterleri maxlayıp hesabı da maxlamak. Öncelikle buradan başlıyoruz. Satın alıyorum. Ve ilk yıldız, ne ilk yıldız işte geldi. Kabadayı gücü. Şimdi bakıyoruz ve diyor ki yeni bir tane şey var. Acaba ne? Bunu da seçili dursun. Gördüğünüz gibi ilk max karakterim şu anda benim. Mutluyum. <laughs> İlk gizemlim de geldi şu arada. Mega kutu açtım sezon bittikten sonra say sezonda size göstereyim de. Savaş ne savaş gününe giriyoruz yani. Yani gelen kutu <laughs> tamam sus.
Gelen kutu.
Kişiler dediğim sezon sonrası işte bunlar sezon sonunda iyi, iyi girdi yani. İki gün önce ölmüş neyse. Dediğim gibi video bu kısa olacak yani üç dakika belki belki de değil. Çünkü ben şu anda on dört bin beş yüz üç kupayı sabitlemem lazım yani düşmek istemiyorum çünkü max olduğum bir şeyden. Dediğim gibi ilk yıldız gücümü de aldım. Herhalde bununla bir tane ma- maç atar ve her şeyi ondan sonra bitiririm. Furkan hala beni bekliyor. Neyse. Vahşi savaşçı bu yüzde kırk sağlığının altına düştüğü, düştüğünde silahın doldurmaz iki katına çıkar. Bunu denedim ve işe yarıyor. Karşımda sekiz yüklü bir bul vardı ve ben de dört yüklüydüm. Adamın yıldız gücü kalkandı. Benim mermim iki kat daha hızlı dolduğu için tak tak adama direkt aldım yani tamamen bir şansı. Kabadayı ise ben bu benim en sevdiğim. Bu yüzde kırk sağının altına düştüğünde aldığı tüm hasarı yüzde otuz azaltan bir kalkan etkinleştirir. Şu kalkanı çok seviyorum ben. Neyse bunu kullanacağız. Bunun sayesinde de benden kurtulanlar da vardı. Neyse.
Dediğim gibi arkadaşlar video bu kadar kısa olacaktı. He, sahi kapağımı değiştirmeyeceğim dedim ama değiştiriyorum. Neden? Çünkü kısa iki üç günlük daha böyle duracak. Ondan sonra değiştireceğim. Her yeni karakter geldiğinde yapacağım. Sıradaki hedef taraf tara oluyor herhalde. Mesela normalde bunu da yapabilirim. Çünkü herkes bunu yapıyor ama ben bunu, bunu yapacağım. Neyse dediğim gibi birkaç gün daha böyle kalacak. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Zaten üç dakikalık bir videodu. Kapanış desen dört dakika olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, eğer çok daha beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Say abone de olun yani. Şu üç pemlik videoma altmış yedi görüntüleme gelmiş. Aslında bu benim için normal. Çünkü önceki hesabımdan da olabilir yani bu. Neyse videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum öncelik. Ondan sonra videonun altına eğer güzel yorumlar bırakırsanız kesinlikle beğeneceğim. İhmal etmeyeceğim geldiği an. Kalp atacağım da. Ondan sonra beğendiyseniz like atmayı, düzgün yorum bırakırsanız kalp atmayı söz veriyorum yani. Ama düzgün yorum yaparsanız beğeneceğim yorumunuzu, bir de kalp atacağım. Neyse eğer çok beğendiyseniz kanalıma da abone ol-, abone de olabilirsiniz. Dilim döndü. Neyse dediğim gibi şimdi ben buraya on dört bin beş yüz üçte ben burayı kat ve katını yapmayı planlıyorum. Kat ve kat derken beş yüzün kat ve katı. Dediğim gibi beş yüzden düşmemeye deneyeceğim. Yani rahat bir beş yüz kupa daha kasarsam benim için çok harika olur. Çünkü küsuratlı bir rakam. Hiç sevmem ben küsuratlıları. Bir tane, umarım bir dahaki videomda bunun yarısı yedi yüz ellilerde falan olurum. Yeni bir tane daha karakter gelirse kesin ben de yani. Ben her karakter gelince nasıl yani beş yüzlerin üstüne çıkartan bir insanım yani. Bibi geldiydi ilk günden beş yüz kırk sekiz. Piper geldiydi beş yüz olduydu. B geldiydi. B bu aralar çok kötü gittiydim ya B ile. Altta bir gördüğünüz gibi altı yüzdü, altı yüz neyse. Bu Mortis geldiği için ben buraya bunu en rahat yüz kupa daha kasarım yani ben Mortis'te. Yani rahat yüz kupa daha kasarım ben Mortis'te. Bu yüzden bir dahaki videomda beni altı yüzlerde falan da görebilirsiniz. Veya yedi yüzlerde veya on beş binlerde neyse. Benim videonun şu anda buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çekerken şahsen çok sevindim. Çünkü ilk, ilk, ilk Max karakterim oldu. Muhtemelen videonun başına ilk Max, Max karakterim ve parantez içinde ilk gizemlim de gizem, ilk gizemlim de yapacağım. Neyse. Hepinize görüşürüz. İyi, sağlıcakla kalın. Lord Desibel sundu.